2025 vedaların yılı oldu dedik. Detaylarına bakalım. Sezer Afşar'la konuşalım.
Şampiyonluklar, zaferler, yenilgiler, hayal kırıklıkları, sevinç gözyaşları. Futbolda 2024-2025 sezonu birçok hikayeye sahne oldu. Newcastle, Crystal Palace, Tottenham uzun yılların ardından müzelerine bir kupa daha eklemeyi başardılar. Birçok takımsa tarihinin en başarısız sezonunu geride bıraktı. Ama bu sezonun hikayesi belki başarı ve başarısızlıklardan çok vedalar oldu. Birçok yıldız yıllardır formasını gururla terlettiği takımlarıyla yollarını ayırdı. Tabiri caizse o kulüplerde artık bir devir kapandı. Biz de bu vedaları sizler için derledik. Luka Modric'le başlayalım. 2012 yılında Madrid ekibinin kapısından giren Hırvat yıldız tam 13 yıl sonra kulübe veda etti. Son maçı duygusal anlara sahne oldu. Eflatun Beyazlılarla tam 6 defa Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu yaşadı Modric. Kariyerinin en güzel anılarını Real Madrid'le yaşadı. 2018 yılında Ballon d'Or'u kazandı. Bitti diye üzülmeyin, yaşandı diye mutlu olun dedi ayrılırken. Hırvat yıldız Santiago Bernabeu çimlerine 39 yaşında veda etti. Bir kulüpte tam 25 yıl. Söylemesi kolay olsa da inanması bir o kadar zor bir cümle. Bu zor başarıya imza atan bir isim daha var. Thomas Müller. 2000 yılında altyapısına girdiği Bayern Münih'te sayısız maç, sayısız kupa kazandı Alman oyuncu. O bir Bayern Münih efsanesi. Belki efsaneden de daha fazlası. 2 Şampiyonlar Ligi, 13 Almanya Bundesliga şampiyonluğu ve daha birçok kupa. 2025-2026 sezonunda Allianz Arena çimlerinde Thomas Müller olmayacak. Manchester City'nin İngiltere'de yarattığı dominasyonun kuşkusuz çok önemli parçaları var. Agüero, David Silva, Vincent Kompany, Yaya Toure. Bunlardan biri de kuşkusuz Kevin De Bruyne oldu. 2015 yılında Manchester ekibine imza atan Belçikalı yıldız büyük bir potansiyel vaat ediyordu. Bu potansiyelin de hakkını sonuna kadar verdi. 6 Premier Lig şampiyonluğunun yanında bir kez de Şampiyonlar Ligi zaferi yaşadı 33 yaşındaki oyuncu. Genç bir oyuncu olarak girdiği kulübün kapısından bir efsane, bir kaptan ve bir lider olarak ayrıldı. Dünya futbol tarihinin en güzel hikayelerinden birisi 2015-2016 sezonunda yazıldı. Leicester City büyük bir sürprize imza atarak İngiltere Premier Lig'de zafere ulaştı.
O takımın kuşkusuz en büyük isimlerinden biriydi Jamie Vardy. 2012 yılında geldiği kulüpte sadece 4 yılda zirveye çıkmayı başarmıştı. Neredeyse her yıl adı farklı takımlarla anıldı ama o Leicester'dan hiç kopmadı. Ta ki bu sezona kadar Leicester'la 500 maça çıkan ve 200 kez fileleri havalandıran Vardy bu sezon kulübe veda etti.
Thank you.
Adeta doğup büyüdüğü kulübe veda eden bir diğer isimse Trent Alexander-Arnold oldu. Modern futbolun en önemli sağ beklerinden birisi olan Arnold, altyapısından yetiştiği Liverpool'a bu yıl itibariyle veda etti. İngiltere'de bütün kupaları kazanma başarısı gösteren Arnold, 2018-2019'da da Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu yaşamıştı. Kırmızılarla birçok kupa kaldırmayı başaran İngiliz oyuncu belki de artık Anfield zeminine rakip olarak ayak basacak. Jonathan Tah, 2015 yılında Bayer Leverkusen'e imza atan Alman oyuncu tam 10 yılın ardından kulübüne veda etti. Leverkusen'le tam 402 maça çıkan 29 yaşındaki oyuncu en büyük mutluluğuysa geçtiğimiz yıl yaşadı. Bayer Leverkusen'le Almanya Bundesliga şampiyonluğu yaşayan Tah, Bayern Münih'e imza attı. Ve Fernando Muslera, 2011 yılında İstanbul'a ayak bastığında kuşkusuz hiç kimse onun bir efsane olacağını düşünmüyordu. Her geçen yıl daha da büyüdü Galatasaray'ın kalesinde. Her sezon daha da efsaneleşti. Kaptanlığa ulaştı. Birçok kupa ellerinde yükseldi. Ve ikinci evim dediği Galatasaray'a bu sezon veda etti Fernando Muslera. Her veda birbirinden zordur ama Attila İlhan'ın da dediği gibi ayrılıklar da sevdaya dahil.
HT Spor ekranlarında bakış açısında bu aralar duygusal haberler izliyorsunuz. Bazen insanların gözleri doluyor aldığım haberlere göre ve işte mimarlarından birisi Sezer Afşar artık içimizi dağlaya dağlaya bir hal oldu. Şimdi de yine duygusal bir haberle karşımızda 2025 vedaların yılı ve gerçekten şöyle isimleri yan yana koyunca da ne kadar çok efsane takımına veda etmiş, değil mi?
Evet, Ata, aynen öyle. Yani bu haber aslında uzun zamandır aklımda vardı. Ancak en son Muslera'nın gözyaşlarını gördüğümüz zaman aslında bu haberi yapmanın zamanının geldiğini düşünmüştüm. Haber metnini yazarken tabii ki biraz duygusal anlar yaşadım ben de ama asıl önemli kısım benim adıma görüntüleri toplarken yaşadığım kısım oldu. Yani şu fotoğraflara baktığımızda haberde de gördük zaten hem Thomas Müller'in, Kevin De Bruyne'nin, Luka Modric'in ilk imza attığı anlar,
Alexander Arnold çok iyi.
altyapıdaki görüntüleri ve fotoğrafları gerçekten o anlar daha duygusaldı benim adıma. Yani çok büyük efsaneler tabii ki. Bütün oyuncular öyle. Müller ve Arnold altyapıdan yetişen isimler. Jamie Vardy Leicester City'de 4. ligde başlamıştı serüvenine. Şampiyonlukla tamamlandı.
Şampiyonluk yaşadı.
Luka Modric Tottenham'dan çok iyi bir oyuncu olarak gelmişti Real Madrid'e. 10 yıl boyunca Real Madrid'de forma giydi. Şampiyonlar Ligi şampiyonlukları yaşadı. Oradan bir efsane olarak ayrılıyor. Bu oyuncular arasında benim en beğendiğim oyuncu tabii ki Kevin De Bruyne. Ona karşı özel bir hissiyatım var benim. Dünyadaki en yetenekli oyunculardan birisi olduğunu düşünüyorum. Onun vedası da gerçekten çok güzeldi. Ailesiyle beraber Etihad çimlerine çıkışı, çocuklarıyla birlikte taraftarı selamlaması. Ve son olarak tabii ki Muslera bizim en yakınımızdaki örneklerden bir tanesi. Onun o son basın toplantısındaki gözyaşları sadece Galatasaraylıları değil, bence Türk futboluna karşı bir değer, bir aidiyet hisseden bütün herkesi çok duygulandırdı diye düşünüyorum.
Tabii bir de bu bahsettiğimiz hikayelerin hepsi aslında artık kulüpleri evi gibi olmuş isimler.
Evet.
Ama şöyle mesela sadece Türkiye'de bile işte Dries Mertens, Edin Dzeko, yani bu kulüple kurdukları bağ anlamında yaptıklarıyla imza bırakması anlamında tarihe bu tip isimler de var ama burada tamamen artık o kulübün efsanesi olmuş isimlerle hem haberimizde gördük hem burada gördük. Peki sence en özel hikaye başarı anlamında değil, aidiyet anlamında kimin?
Aidiyet anlamında bence en büyük hikaye burada Thomas Müller'e ait diye düşünüyorum.
Ya bu kadar, ben de çünkü onu söyleyecektim.
Altyapıdan,
Bu kadar Bayern Münih'in kendisi. Yani Bayern Münih denince akla Thomas Müller geliyor artık senelerdir ve kimler geldi, hangi isimler geldi, geldi geçti.
evet, kesinlikle.
Oradan Ballon d'Or kazanan isimler çıktı. Ama bu kadar imza bir isim herhalde yok.
Evet. Yani sen hangi isimler geldi geçti dedikten sonra benim aklıma direkt Philipp Lahm ve Oliver Kahn geldi.
Evet.
Onlar da çok büyük bir Bayern Münih efsanesi tabii ki. Ama yani 25 yıl bir kulüpte geçirebilmek gerçekten çok özel ve çok inanılmaz bir başarı gibi geliyor bana. Çünkü yani futbolcuların artık belli bir süreden sonra yeni bir kendi adına challenge, bir rekabet istemesi, farklı şeyler denemesi, farklı kulüplerde şampiyonluk yaşama istekleri gelebiliyor oyunculara. Ancak Müller 25 yıl gibi büyük bir kariyer Bayern Münih'te, orada şampiyonluklar kazandı. Tabii ki başka kulüplere gidebilirdi. Prime dönemlerinde özellikle çok ciddi teklifler aldığını da biliyoruz.
Yani Real Madrid'le bir dönem ciddi bir şekilde adı anılıyordu.
Ama evet, kesinlikle öyle. Ama hiçbirisini kabul etmedi ve kariyerine bir Bayern Münih efsanesi olarak veda etti. Tabii bundan sonraki adımı ne olacak? Futbolu bırakmadı. Onun adına da bir MLS iddiaları var. MLS'e gidecek mi, gitmeyecek mi?
Keşke Türkiye'ye düşse yolu.
Kesinlikle.
Çünkü bir taraftan da böyle Müller gibi isimler yaşı hangi noktaya gelirse gelsin, hani tamamen yüreğiyle sahada oynayan, her türlü fizik kaliteyi ortaya koyan isimler olduğu için buraya da gelse en iyisini yapmak için mücadele edeceğini bilirsiniz. Mertens de biraz öyle bir figürdü. Dzeko da öyle bir figürdü örneğin. Tadic de hatta. Yani böyle düşündüğümüz zaman böyle figürler her zaman iş yapar diye düşünüyorum ben. Belki de anılır bazı kulüplerle adını.
Kesinlikle. Kesinlikle. Zaten Thomas Müller'in bu sezon Bayern Münih'ten ayrılmasının temel sebeplerinden bir tanesi de bu sezon çok fazla süre alamamış olması hatta. Yani futbol oynamayı çok seviyor, futbola aşık bir insan Bayern Münih onun kalmasını istiyordu. Yani bunu zaten takımın sportif direktörü Max Eberl de açıklamıştı. Biz onu takımda tutmak istiyoruz, bizim adımıza çok büyük bir figür demişti. Ama Müller süresinin azaldığını, daha az süre almaya başladığını görünce artık veda vaktinin geldiğini düşündü. Daha fazla oynamak istiyor. Kendisini de çok iyi hissettiğini özellikle vedasının ardından açıklamıştı zaten Müller. Kendimi iyi hissediyorum, iyi bir dönemde olduğumu düşünüyorum. Bu anlamda hala daha bir şeyler verebilecek bir durumdayım demişti. Ancak tabii ki Bayern Münih'e veda etti ve şu anki duranda biz de merakla bekliyoruz.
Bakalım neresi olacak. Luka Modric'i de çok kısa bir, tabii çok kısa dememin sebebi daha önce Luka Modric'i burada çok konuştuk çünkü o vedasının olduğu zaman, ama Modric de herhalde burada açık ara en başarılı kulüp, tabii yerelde Fernando Muslera'yı da buna dahil edebiliriz ama Şampiyonlar Ligleri üst üste 3 Şampiyonlar Ligi <laughs> kazandığı bir dönem var.
Evet. Evet.
İnanılmaz bir efsane gerçekten.
Evet.
Ona da çok kısa bir parantez açalım. Sonra CS'in raporunu konuşacağız. Yeni efsaneleri konuşacağız biraz da çünkü.
Hı. Evet. Yani Luka Modric deyince benim aklıma direkt o Barcelona Real Madrid rekabetin en üst düzeyde olduğu dönemler geliyor. Xavi, Iniesta, Luka Modric, Toni Kroos ikilisi, onların arasındaki rekabet, La Liga'daki şampiyonluk yarışı.
Evet.
Yani muhteşem bir oyuncu, muhteşem bir karakter. Yani tabii ki çok yetenekli bir oyuncuydu Luka Modric. Ama bunun yanında bu kadar büyük bir karaktere sahip olmak, bu kadar bir taraftar tarafından sevilmek gerçekten kolay bir şey değil.
Hırvatistan'la da yaptıkları, finale taşıdığı Dünya Kupası'nda.
Evet.
Çok özel bir karakter.
Ballon d'Or'u kazandı Real Madrid'de. O da onun adına kariyerin en önemli başarısıydı. Umarız ki bundan sonra Milan'la adı anılıyor.
Evet.
Milan'la imza atacağı konuşuluyor. Umuyoruz ki Milan'da da çok güzel bir kariyer olur Luka Modric.
Tek temennimiz bu.